Bugün yirmi yedi Ocak Cuma. A bir Capital'den herkese günaydın. Kilit para politikası öncesi A B D'den gelen veriler piyasalarda iyimserlik dozunu arttırdı. A B D'de dördüncü çeyrek dönemi büyüme verisi yüzde iki nokta altı olan beklentilerin üzerinde gelerek yüzde iki nokta dokuz olarak açıklandı. A B D büyüme verisindeki detaylar düşen talebe işaret etse de manşet rakamda beklentinin üzerinde artış yaşandı. Çünkü gayri safi yurt içi hasıla verisinin yıllıklandırılmış bir rakam olduğunun ve gerçek büyüme oranının yüzde sıfır nokta yedi olduğunun unutmamak gerek. A B D'de büyüme verisinin beklentilerden daha olumlu açıklanması ile dolar küresel çapta hafif güç kazanırken borsalar pozitif fiyatlandı. Asya piyasalarında açık olan borsalar sabah saatleri itibariyle yükseldi. A B D'den gelen verilerin olumlu olmasıyla birlikte Merkez Bankası para politikası öncesinde temkinli davranış hafifledi ve Asya borsalarında yukarı yönlü hareketler sürmeye devam etti. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerinin en geniş endeksi yüzde sıfır nokta elli üç artarak neredeyse dokuz ayın en yüksek seviyesi olan beş yüz altmış bir nokta doksan dokuza yükseldi. Geçen yıl yaklaşık yüzde yirmi düşen endeks bir ay içinde yaklaşık yüzde on bir arttı ve şimdiye kadarki en iyi Ocak performansını gösterdi. Japonya borsası Nikkei ise yüzde sıfır nokta yirmi yükseldi. Brent petrol, Çin'in yeniden açılması ve güçlü A B D verilerinin ardından talebe yönelik bir artış beklentileriyle yükseldi. A B D'de W T I ham petrolü yüzde sıfır nokta otuz bir artarak varil başına seksen bir nokta yirmi altı dolara yükseldi ve Brent bu sabah itibariyle yüzde sıfır nokta kırk yedi artışla seksen yedi seksen yedi dolardan işlem görüyor. Haftanın son günü yurt içinde öne çıkan bir veri bulunmazken yurt dışında A B D kişisel gelir ve harcamalar ile Michigan Tüketici Güven Endeksi takip edilecek. Satış baskısının arttığı durumlarda ilk destek olan beş bin yüz noktası stop loss seviyesi olarak izlenebilir. Bu seviyenin kırılması durumunda satışlar derinleşebilir. dört bin dokuz yüz ve dört bin yedi yüz seviyeleri ise alt destekler olarak izlenebilir. Gün içinde yaşanabilecek tepki hareketlerinde ise beş bin dört yüz on seviyesini ilk direnç seviyesi olarak takip edebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.